Washington'dan Türklerin Sesi'nden herkese merhaba. YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu'da yükselen gerilimi, İsrail'in İran'a karşı başlattığı büyük hava harekatını ve Amerika Birleşik Devletleri'nin olası müdahalesini konuşacağız sizlerle. Son gelişmelerle başlayalım. Yayına girmeden önce hemen Reuters'tan gelen bir haberdi bu. ABD ve İran arasında doğrudan temas başladı diyebiliriz. Biliyorsunuz Trump saldırı konusunda açıklama yapmıştı dün. Bilmiyorum ne yapacağımı, son saniyede karar vereceğim demişti. ABD'nin özel temsilcisi var, Steve Witkoff ve Witkoff'la İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Abbas Arakçi, İsrail'in 13 Haziran'da başlattığı saldırılar sonrası birkaç kez telefonla görüşmüş. Reuters'tan geçti ve bu görüşmeler Nisan'dan bu yana yürütülen dolaylı müzakereler sonrası ilk anlamlı doğrudan temas olarak görülüyor. İran'ın şartı var bu görüşmelerde. İsrail saldırıları dursun diyor Arakçi ve ABD'ye net şekilde şunu söylediği belirtiliyor toplantıda Reuters'ın haberine göre: İsrail saldırılarını durdurmadan nükleer müzakerelere dönmeyiz diyor Arakçi. Ancak kapıyı tamamen kapatmıyor İran. Eğer Washington İsrail'e baskı yaparsa İran nükleer anlaşma konusunda bir esneklik gösterebilir mesajını ilettiği de belirtiliyor. Uranyum zenginleştirme pazarlığı yapılıyor taraflar arasında. ABD İran'ın topraklarında uranyum zenginleştirmesini tamamen durdurmasını istiyor bir defa. İran'ın dini lideri Hamaney'in bu halkın müzakere edilemez, bu hakkın müzakere edilemez olduğunu söylediğini biliyoruz. Acaba İran burada geri adım atacak mı? Onu bekleyip göreceğiz. ABD'nin teklifi var. İran dışındaki başka bir bölgede, örneğin üçüncü bir ülkede uranyum zenginleştirme konsorsiyumu kurulmasını öneriyor Amerika Birleşik Devletleri. Tahran şimdilik bu teklifi reddetti ama hala masada teklif. Tabii bu arada önemli bir gelişme, onu da söylemekte fayda var. Avrupa'nın buradaki pozisyonu çok önemli. Cenevre'de bir zirve hazırlığı yapılıyor. İngiltere, Fransa ve Almanya, bunlar E3 ülkeleri olarak biliniyor. Pazar günü Arakçi ile bir telefon görüşmesi yapmışlar ve Arakçi Cuma günü Cenevre'de bu ülkelerin ve Avrupa Birliği'nin temsilcileriyle yüz yüze bir görüşme yapacak. Amaç ne? ABD ve İran arasında doğrudan müzakere yerine Avrupa üzerinden dolaylı bir diplomatik kanal oluşturmaya çalışılacak. Trump ne yapacak? Tabii burası bir soru işareti. Trump kamuoyuna doğrudan pozisyon almaktan kaçınıyor.
Ancak diplomasiye her zaman açık kapı bıraktığını yineliyor. İranlı yetkililerin Washington'a gelmek istediğini de söyledi. Ancak Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Trump ateşkes teklif etti açıklamasını reddetti Trump yaptığı açıklamada. Dışişleri Bakanı Marco Rubio da devrede bu arada. Avrupalı liderlerle arasında koordinasyonu devam ettirdiği yine belirtiliyor. Şimdi diplomasiye giden bir yol var. Acaba bu yol Avrupa'dan geçebilir mi sorusu, Avrupa burada devreye girebilir mi? İran kamuoyu önünde ABD ile görüşmeye hazır değil ama Avrupa üzerinden yürütülecek dolaylı diplomasiyi daha gerçekçi bulduğu belirtiliyor. Trump ise İsrail operasyonlarının çok uzun sürmesini istemiyor ve bu süreci kendi liderliğinde sonlandırmak istiyor. Bir defa burası kesin. Şu anki tabloya baktığımızda İsrail-İran savaşında diplomasi kapısının tamamen kapatılmadığını görüyoruz ama tek şartı dediğimiz gibi biraz önce İsrail'in saldırıları durdurması İran'ın ve bu şartı İsrail yerine getirecek mi yoksa yine bu masada oyalama taktiklerini İran sürdürecek mi soruları da Amerika'da soruluyor. Şimdi İsrail'in stratejisini baştan itibaren şöyle bir anlatacak olursak, İsrail'in amacı yalnızca İran'ın nükleer altyapısını vurmak değil bir defa, o görülüyor. Başbakan Netanyahu'nun planı Ayetullah Ali Hamaney'in rejimini zayıflatmak, İran'ı diplomatik taviz vermeye zorlamak, hatta gerekiyorsa rejimi çökertmek amacında Netanyahu. Son günlerde İsrail sadece nükleer tesisleri değil, biliyorsunuz devlet televizyonunu vurdu, polis karargahı gibi rejimin simgesel kurumlarını da hedef alıyor. Bu operasyon nükleer programı durdurmanın ötesinde rejimi sarsmayı da hedefliyor tabii. Azınlıklar var, onların durumu da çok önemli. İsrail rejimin iç yapısını da hedef alarak İran'ı askeri ve psikolojik olarak zayıflatmanın yollarını arıyor diyebiliriz. Trump ve ABD'nin pozisyonuna bakacak olursak, Trump şimdi biraz önce söylediğim son temasları için yol verdi Steve Witkoff'a. Tabii Trump İran'a karşı koşulsuz bir teslimiyet çağrısı yapmıştı. Bunu hatırlatalım. Ancak aynı zamanda müzakere masasına da İran'ı çekmek istiyor. Açık kapı bırakıyor. Trump'ın açıklamasına baktığımızda vurabilirim de vurmayabilirim de demişti. Dün size bunu aktarmıştık. Gelecek hafta büyük olacak demişti. Hafta sonu bir harekat bekleniyor aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ama eğer İran'ı Masaya çekebilirse, Witkoff'un yaptığı, Arakçi ile yaptığı telefon görüşmelerinden bir sonuç çıkmazsa Amerika doğrudan bir cevap vermeyi düşünüyor olabilir. Bir harekat başlatabilir İran üzerinde. ABD bölgeye yeni askeri birlikler gönderiyor biliyorsunuz ve saldırıya hazır bir konumda bekliyor. Trump askeri baskıyı diplomasi için bir koz olarak kullanıyor. Bu bir aslında çelişkili yaklaşım. Başka bir videomuzda bundan bahsetmiştim. Onu da lütfen takip edin. MAGA'cılar içinde özellikle Trump'ın İran yaklaşımı konusunda anormal bir muhalefet var. Ona sen bizi Orta Doğu bataklığından çıkaracağını söylemiştin ama tekrar o bataklığa mı gidiyoruz korkusu var MAGA'cılar içinde. Tabii bu MAGA'cılar içinde pro-İsrail MAGA'cıları da var. Onların baskıları var. Yani Trump'ı destekleyenler var, desteklemeyenler var. Onun için Cumhuriyetçi Parti'nin içi de biraz karışmış durumda. İran'a karşı hem tehdit hem de pazarlık fırsatı yaratıyor Donald Trump. Tabii İran'ın tepkisi ve direnci devam ediyor. İran İsrail'deki en son bir hastaneyi vurdu. Rejim içerisinde henüz çözülme belirtisi görülmüyor. Devrim muhafızları hala güçlü konumda. Halk öfkeli ama kitlesel protestolar tam olarak başlamış değil. Yani İsrail'in istediği tam olarak gerçekleşmiş değil. Hamaney'in ölmesi durumunda Trump'ın böyle bir tehdidi vardı biliyorsunuz. Kontrolün oğlu Müçteba ve İran Devrim Muhafızları ordusuna geçeceği söylentileri yine konuşuluyor. Tabii İran'ın iç direnci şu an için korunuyor ancak rejim baskı altında diyebiliriz. İsrail ve ABD bu baskıyı arttırarak rejimi tavize zorlamayı hedefliyor. Amerika masaya çekmeyi istiyor. İsrail Amerika'dan gel bu Fordow nükleer tesisini beraber bombalayalım diyor, harekata katıl diyor. Trump'ın söylemlerine bakacak olursak gelecek hafta önemli bir hafta olacak demesinin arkasında acaba ne yatıyor? İran'ı masada kalmaya zorlamak mı yatıyor? Masaya çekmeye zorlamak mı yatıyor? Onu göreceğiz. Şimdi diplomatik gelişmelerden biraz önce bahsetmiştim. Avrupa'nın buradaki pozisyonu çok önemli. Almanya, Fransa ve İngiltere İran'la Cenevre'de bir diplomatik görüşmeler yapmayı planlıyor demiştim. İsrail bu askeri baskının diplomasiye zemin hazırlamasını umuyor. Ancak ABD İran'dan net bir nükleer vazgeçişi olmadan ateşkesi tam olarak desteklemiyor. Onu da söylemekte fayda var. Askeri baskı ile diplomasi arasında hassas bir denge olduğunu da söylemek lazım.
İsrail ve Trump yönetimi İran'ı masa başına çekmeye çalışırken krizin kontrolden çıkma ihtimali de tabii yükseliyor. Bölgesel ve küresel riskler, İsrail'in saldırıları, İran'ın füze kapasitesini ciddi şekilde azalttı. İran'a yakın milis güçler zayıflamıştı biliyorsunuz. Rusya ve Çin yine tam olarak İran'a destek vermiyor. Bu da İran'ı yalnızlaştırıyor biraz da. Bölgedeki ülkeler tabii iç savaş ve kaotik bir çöküşten de endişeli. Bunların arasında Irak'ın durumu var. Biraz sonra anlatacağım Irak neden önemli. Rejimin devrilmesi yerine özellikle kimin geçeceği ve rejimden sonra ne olacağı tam olarak bir belirsiz. Bunların hepsinin Amerikan basınında görüyoruz. Amerikalı politikacıların bunu konuştuğunu görüyoruz. Sert bir askeri yapı mı olacak, İslamcı bir yapı mı olacak, yoksa bölünmüş bir İran mı olacak? Bu da bölgesel istikrarsızlık riskini bir hayli arttıracak gibi görünüyor. ABD'nin küresel gücü ve stratejik önceliklerini de burada saymak lazım. ABD şimdi ordu olarak çok güçlü ama mühimmat stoklarının azaldığı haberleri de geliyor. Çin'in Asya'daki yükselişi, Çin Devlet Başkanı'nın Xi Jinping'in İran konusundaki uyarılarını da gündeme almakta fayda var. ABD'yi özellikle Avrupa ve Asya'daki angajmanlarını gözden geçirmeye de zorluyor. Bütçe kısıtlamaları var. Askeri harcamalar aslında Trump'ın tam istediği şekilde şekillenmiyor kongrede. Tabii ABD aynı anda birçok cephede varlık göstermeye çalışıyor. Bunu gösterebilir mi? Tabii ki onu da göreceğiz. Eğer İran'a girilir mi? Pek olası görmüyorum ben İran'a girilmesini. Sadece ABD'nin İsrail'in harekatına katılıp belirli hedefleri yok etmede İsrail'e yardım yapmasını bekliyorum. Eğer masada bir anlaşma çıkmazsa tabii bütün bölgeyi etkileyecek bir konu bu. Tabii zorunlu küresel geri çekilmeyi de tetikleyebilir. Ne demek istiyorum? Şimdi ABD ve İsrail ilişkileri biliyorsunuz önemli. İsrail'e ABD yıllık 4 milyar dolarlık bir askeri yardım sağlıyor. Resmi bir savunma anlaşması olmasa da fiilen güvenlik garantisi veriyor ki ABD İran'ın yaptığı bu saldırılarda kendi güçlerini İsrail'i savunmak amacıyla kullandığını da söylemişti. Kongreye baktığımızda biraz önce belirttim, dünkü yayında da söylemiştim. Özellikle Cumhuriyetçiler içinde ayrılmalar var. Ukrayna yardımlarına direniyor Cumhuriyetçiler. İsrail'e bu yardımlar yapılsın ama Amerika Özellikle bu savaşa girmesin diyenlerin çok olduğunu görüyoruz MAGA'cılar içinde. Tabii İsrail ile ABD'nin güçlü ilişkileri var, tartışmasız. Yani şuna baktığımızda biraz da yeni kuşak Amerikan bürokrasisini daha az müdahaleci ve bir dış politikaya odaklanmasını istiyor. Trump için karar anı diyebiliriz. Dün yaptığı açıklamalarda henüz bir karar vermedim, bir son saniyede karar verebilirim demişti. Ancak siyasi ve askeri baskıyı işte bu karardan önce arttırmayı planlıyor. İsrail, İran'ın nükleer programını yıllarca geriye götürecek bir operasyon yürütmeyi amaçlıyor bir defa. Başka bir ülkede uranyum zenginleştirmesi için ABD'nin Arakçi'ye, yani Steve Witkoff'un Arakçi'ye önerisini İran reddetmişti. İsrail ise bunu geriye atmak istiyor. Yani İran'ın tesislerine zarar vererek İran ne kadar geç bu uranyum zenginleştirmeyi yaparsa benim işime öyle gelir diyor. Trump askeri müdahaleye eğer girerse tabii ki imajı sert lider ama bir taraftan da Nobel Barış Ödülünü almak istemesi, Ukrayna'daki savaşı sonlandırmak istemesi, ben gelince savaşları sonlandıracağım demesi hiçbir yere varmadı. Onu da buradan söylemekte fayda var. Trump'ın kararı sadece İran'ı değil, ABD'nin dış politikasındaki geleceği de belirleyecek diyebiliriz. İsrail-İran geriliminin arttığı bir noktada özellikle Orta Doğu'nun kaderini belirleyecek bir döneme girildiğini görüyoruz. ABD'nin tutumu bu sürecin yönünde tayin edecek gibi görünüyor. Ancak net olan şu, bu kriz yalnızca nükleer programla ilgili değil, bölge güvenliğiyle ilgili, enerji dengesiyle ilgili, küresel diplomasi açısından da tarihi sonuçlar doğurabilir. Amerikan politikası açısından baktığımızda yine söylenecek birçok şey var. Özellikle İsrail'in İran'a saldırılarına açık destek veriyor Amerika. İsrail'in İran'a yönelik saldırılarına ABD doğrudan katılmıyor ama savunmasına yardım ediyor ve Trump yönetimi İsrail'in harekatına sessiz kaldı denilse de aslında ben bu harekatın Amerika ile birlikte planlandığı düşüncesindeyim. CENTCOM komutanını Michael Kurilla'nın burada etkin bir rol oynadığını düşünüyorum. Bu durum tabii Trump'ın geçmişteki savaşlardan uzak durma söylemlerinin ötesinde bir yola girmiş durumda. İsrail, ABD dış politikasında önemli bir yer tutuyor bir defa.
baskı unsurları var. ABD ile İsrail arasında resmi bir savunma anlaşmasının olmadığını söylemiştim size. Ama fiili olarak demin de dediğim gibi 4 milyar dolarlık bir yardım sunuyor ABD İsrail'e. İsrail'e yönelik destek kongrede var ama bu savaşa girmeyelim diyenler de var. Ama İsrail'e bu desteği sorgulayanların da sayısının bir hayli çok olduğunu görüyoruz. Yeni nesil Amerikan siyasetinde özellikle müdahaleciliğe karşı daha temkinli olduğunu görüyoruz. Irak ve Afganistan örnekleri veriliyor, Suriye örneği veriliyor ve o savaşların maliyeti ve deneyimleri genç kuşak tarafından dikkate alınıyor. Dış müdahalelere daha şüpheyle yaklaşıyor genç kuşak. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Ve bu kuşak Washington'daki orta düzey kadrolarda etkili olmaya başladı haberleri de var. Dış politikada daha temkinli bir yaklaşım benimsendiği bu kuşak tarafından, genç kuşak tarafından konuşuluyor. Tabii burada şunu da söylemekte fayda var. ABD'nin kaynak sıkıntısının da ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Pentagon'un mühimmat stoklarının azaldığı haberlerini biraz önce sizlere söylemiştim. Aynı anda Ukrayna, işte Yemen, Asya'daki yükümlülüklerini sürdürmek tabii Amerika için daha da zor ve maliyetli bir duruma geliyor. Çin'in askeri gücünün artması, Asya'daki pozisyonu, ABD'nin aynı anda birçok cephede etkin kalması giderek zorlaşıyor. Savunma harcamaları bir türlü kongrede arttırılamıyor. Vergi artışı, işte sosyal harcamalar, bunlardan kesinti istiyor Trump. Savunma bütçesi %5 gayri safi milli hasılaya çıkarma önerileri mevcut ama bunun için gereken siyasi bir iradenin şu anda olmadığını görüyoruz. Tabii küresel liderlik amacını her zaman Trump ön plana geçiriyor. Bunun olması için de biraz bütçe açısından Trump'ın desteklenmesi lazım. Trump döneminde ve sonrasında ABD dış politikasında bazı kısıtlamaların olması kaçınılmaz. İsrail-İran savaşı doğrudan Amerika'nın katılımı ABD'yi yoracaktır görüşü Washington'da hakim bir defa. Asya'daki güvenlik hedeflerinin de yine birçok cephede ABD'nin savaşması ve buralara yardım etmesi Asya'daki durumunu da zor duruma sokacağı, yani tartışılır duruma sokacağı belirtiliyor. Yani dış politika çizgisinde daha dengeli bir Yönetimin olması için Amerika'da Trump'ı zorlayabilirler deniliyor. Şimdi neokonlar yaşlandı, yeni dönem başlıyor diyebilir miyiz? Tabii Trump'ın İsrail'e yeşil ışık yakması eski neokon etkisinin tamamen bitmediğini de bize gösteriyor. Ancak yapısal sınırlamalar ve yeni nesil bürokrasinin tutumu ABD dış politikasında daha sınırlı bir müdahalenin önünü açabilir yorumları da yapılıyor Amerika'da. Amerikan halkına ve politik elitlerde sonsuz savaşlara olan sabır tükenmiş durumda. Yani eski döneme dönmeyelim diyorlar. Bu Trump'ın da politikasıydı aslında ama demokratlar arasında da bunun yayıldığını sizlere söyleyebilirim. Dış politikada bir değişimin kaçınılmaz olduğu Amerika açısından belirtilse de bunun ne kadar hızlı olacağı biraz tartışmalı. ABD hala İsrail gibi bazı ülkeler için istisnalar tanıyor fakat kaynak yetersizliğini hep ön plana çıkartıyoruz. İşte iç siyasi baskıların artması, bu önemli. Trump'ın burada özellikle popülaritesinin aslında seçimden önce artması, seçimle birlikte artan o popülaritenin devam etmemesi biraz da soru işareti. Neden? Onu da şimdi biraz sonra anlatacağım. Kendi kendisine çok yakın medya kuruluşlarına yaptığı sistem var ABD Başkanı'nın. Şimdi Irak'tan bahsetmiştim. Şöyle bir harekata, İsrail'in harekatına baktığımızda bütün İsrail'in hava operasyonunu Irak hava sahası üzerinden yaptığını görüyoruz. Bu önemli. Neden önemli? ABD'nin de Irak'ta yaklaşık bir 4000 kişilik bir askeri gücü var. Buradaki karakolların üslerinin sayısını azaltmaya çalışıyor. Bazılarına tahliye emri vermişti. Ve bu harekatın Irak üzerinden yapılması, İsrail'in Amerikan uçaklarının kullanılması, hatta bazı İran füzelerinin Irak hava sahası içinde düşürülmesi de önemli. Bu acaba Irak'ı bir hedef haline getirir mi sorusu da yine tartışılan konu. Bağdat Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne resmi bir şikayette bulundu. ABD'yi İsrail'in hava sahasını ihlal etmesine engellemeye çağırdı. Ancak Irak'ın bu konudaki etkisi çok sınırlı tabii. ABD ile Irak arasındaki uzun vadeli diplomatik ve ekonomik güvenlik ilişkilerini göz önünde bulundurursak Bu biraz zor olacak gibi görünüyor. 2008 yılında imzalanan bir anlaşma var aslında. Stratejik Çerçeve Anlaşması ve bu anlaşmaya göre Irak topraklarının diğer ülkelere yönelik saldırılar için kullanılmasına açıkça bu anlaşmayla yasaklanıyor ama İsrail bütün saldırılarını hemen hemen Irak üzerinden yapıyor. Tabii bu mevcut çatışma riskini de azaltıyor. Iraklıların özellikle İran'la eski dönemde yaşadıkları savaşta göz önüne gelirse hedef haline gelebilecekleri, İran'ın son çare olarak kendilerini de hedef alabilecekleri korkusunun dolaştığını söyleyebiliriz. Amerikan üsleri, Irak'taki Amerikan üsleri de burada hedef alınabilir. Tabii bunların hepsi Trump'ın vereceği karara bağlı ama dediğimiz gibi Irak'ı burada dışlamamak lazım. İsrail'in bütün operasyonlarını yaptığı hava sahası Irak'ın sahası ve Irak Birleşmiş Milletler üzerinden Amerika'ya İsrail'in bu saldırılarını benim ülkemin üzerinden, hava sahası üzerinden yapmasın isteği var. Ama dediğim gibi Irak'ın buradaki eli güçsüz. Şimdi bu savaşta genel durum böyleydi. Amerika'da tartışılan konulardan birisi dün Fed'in açıkladığı faiz kararıydı. Sabit tuttu ama Donald Trump'ın bugün eleştirileri, sert açıklamaları gelmeye devam etti. Çok geç diyor Donald Trump. Jerome Powell diyor ülkemize milyarlarca dolara mal oluyor. Kendisi gerçekten de hükümetteki en aptal ve en yıkıcı insanlardan biri. Fed Yönetim Kurulu da buna suç ortaklığı yapıyor diyor Donald Trump. Fed'le bir savaş başladı diyebiliriz. Avrupa 10 kesinti yaptı. Biz hiç yapmadık. 2,5 puan daha düşük olmalı ve Biden'ı burada atıfta bulunuyor. Biden'ın tüm kısa vadeli borçlarından milyarlarca dolar tasarruf etmeliyiz diyor. Enflasyonumuz düşük, çok geç bir Amerikan rezaleti olarak bunu tanımlıyor yaptığı açıklamada. Şimdi Irak, İran konusu, İsrail'deki pozisyonu ve Trump'ın ülke içindeki popülaritesinden bahsetmiştim. Tabii Cumhuriyetçilere yakın kanal Fox News biliyorsunuz. Fox News en son bir anket hazırladı ve bu anket gerçekten Trump'ı sinirlendirmiş durumda. Seçim sonuçlarını yanlış verdi diyor bir defa Fox News'a. Bir önceki seçimden bahsediyor. Sonradan da ben onların söylediğinden çok daha fazla oy aldım ve yıllardır bana karşı ön yargılı davrandılar. Her zaman yanlış ve olumsuz haber yapıyorlar açıklamasını yaptı. Bu yüzden MAGA ön plana çıkartıyor ve sunucuları yani spikerleri harika ama kanal Fox News'tan nefret ediyorum açıklaması da yine Amerika'da bugün ön plana çıkan açıklamalardan biriydi. Bu arada TikTok'la ilgili Trump'ın bir kararı var. TikTok'un süresi doluyordu biliyorsunuz. Ve bu dolan süreyi Trump bugün bir başkanlık kararnamesiyle özellikle Çin merkezli bir şirket bu devredilmesi planlanıyor. Amerikan devleti üzerinden aslında bunun satın alınması planlanıyor ama şu ana kadar bir anlaşma sağlanamadı. ByteDance'in kısa video uygulaması TikTok'un ABD'deki varlıklarını elden çıkarma süresini 90 gün daha uzattı ABD Başkanı Donald Trump yaptığı açıklamalarda. Evet, Celal Çevirgen'le birlikte yaptığımız bu yayının sonuna geliyoruz. 19 Haziran günü özellikle İran-İsrail savaşındaki son durumu ve Amerika'daki bazı önemli gelişmeleri Trump üzerinden sizlere aktardık. Türklerin Sesinden ayrılmayın. Lütfen yayınlarımızı beğenin ve önceki videolarımıza da bakarsanız İsrail-İran savaşında nereye gelindiğini, kritik önemli konuların hangileri olduğunu görebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi bir gün diliyorum.